Mı?
Değil, dön bakayım bir. Çok güzel görünüyor Rüzgar ya.
Dört mü düz mü?
Ters değil annem, düz. Rüya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun annem sen?
Ee, hani balıklara yem veriyoruz ya.
Evet.
Onun için bir tabela hazırlıyorum.
Ha, pazartesi sen, salı ben falan diye.
Pazartesi Rüzgar,
Öyle mi?
salı ben, çarşamba o, perşembe ben, o işte o şekilde
Ben istemiyorum. Öbür günü
Bugün
bir
o, öbür günü o, öbür günü o, öbür
verdiniz mi?
Bugün verecek onun sırası.
günü o, her gün o.
Hadi Rüzgar koş, bugün balıkların yemlerini ver.
Hayır o, o yapsın.
Neden?
O varsın.
O zaman Rüya sen de şöyle yap. Kıps kıps. Sadece kendi balığına yem ver. Bu iş sorumluluk işi ve ortaklaşa yapıyoruz. Ve bugün sıra sende. Yürü balıkların yemini ver. Sonra cam göz işte.
Benim balığım hangisi? Cam sen seçtin ya.
Olsun, sana hediye ettim. Ben seçip sana verim, verdim onu şimdi. Sonra da ne yapıyoruz? Tırnaklarımızı kesiyoruz. Rüzgar, ben Rüya'nın tırnaklarını kesmeye başlıyorum. Sen de balıkların yemini ver ve gel. Yürü yürü yürü.
Anneciğim.
Yürü biz de senin tırnaklarını keselim. Evet Rüzgar, Rüyacığım tertemiz oldu ellerin. Sıra Rüzgar'da. Sen istersen ellerini güzelce yıka. Ondan sonra e, gideyim sonra ben de Rüzgar'ı çağırayım. Onun tırnaklarını keselim. Bir de banyo yapalım mı? Tertemiz olalım bugün.
Tertemiz alalım.
Rüzgar, anneciğim Rüya'nın tırnaklarını kestim sıra. E, Rüzgar nerede?
Anne, ellerimi yıkadım.
Efendim? Rüzgar yok.
Kesin yok ama.
Ben bir şey söyleyeceğim. Saklandıysa tırnaklarını kesmekten kaçıyor. <gasps> Pis pis kalacak eyvah. Yorganın altında kızım nereye saklanacak? Küçücük yer var orada. Yürü. Yürü nerede? Kızım kardeşim varsa böyle ha diye atlamalı mısın acaba? Gel gidelim bulalım Rüzgar'ı. Mutfakta da yok. Banyoya biz oradaydık zaten yok. Kendi odasına girmiş olabilir mi? Bu kadar dolaplar çekmece. Ne? Ne? Yok annem yok. Burada da yok. Ben galiba bilemiyorum nerede saklandığını ama bir tahminim var. Emin olmamakla birlikte. Kesin senin odanda bir yerde. Bu yürü gidelim bulalım. Yatağın altına bakın. Rüzgar. Geriye tek bir yer kaldı Rüya. Dur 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 Rüyacığım. Gel oturalım biraz konuşalım.
Ay bulamadık ya.
Ya Rüzgar'ı bulamadık. E, yapacak da bir şey yok. Artık onun da tırnakları uzasın. Tırnaklarının arasına pislikler girsin, mikroplar girsin. Sonra o mikroplar ağzından yavaş yavaş içeriye girebilirler. Daha sonrasında karnına doğru inip mikroplar orada bir vücut <laughs> yolculuğu. Aa Rüzgar sen orada mıydın anneciğim?
Hmm, bir tırnaklarını kesmemeye karar verdim ben de. Madem istemiyorsun kesmeyelim tırnaklarını diyorsun.
Keseceğim.
Kesecek misin?
Evet, ilk deneyim.
Neden keseceksin peki?
Mikroplarım gitsin.
Mikropların gidin ya. Değil mi anneciğim benim?
Evet.
Mikroplara savaş açıyoruz. Allah Allah Allah. Da yanlış tarafa koştu. Bu tarafa <laughs> koşması lazımdı.
Kaçıyor.
Bu tarafa, bu tarafa koş koş koş. Ben gideyim Rüzgar'ın tırnaklarını keseyim. Arkadaşlar siz de haftalık olarak tırnaklarınızı kesiyor musunuz ya da kestiriyor musunuz?
Arkadaşlar.
Yorumlarda yazın.
Arkadaşlar.
Tırnak temizliği bir kişisel bakım için olmazsa olmazdır.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim acaba?
Söyle anneciğim.
Arkadaşlar siz de benim gibi sakın yapmayın.
Evet arkadaşlar, Rüzgar gibi sakın yapmayın.
Sadece şaka yapmak istedim.
Rüzgar'da biz size bir şaka yapmak istedik.
Şaka yapmak istedim.
Rüzgar asla tırnaklarını kestirmekten korkmaz zaten. Bundan korkmak da çok komik ve saçma bir şeydir bence. Ne yapıyorsun oğlum ya?